Merhaba değerli izleyenler. Bugünkü programımızı hasta bir çocuk için yapmak üzere
Adınıza toplandık. <laughs>
bir öğrenci evinde toplanmış bulunuyoruz. Ayrıca öğrencilerin çekmiş olduğu rezilliği de burada size belirterek önemli bir noktaya parmak bastığımıza inanıyoruz.
He. He. He babam he.
Şimdi bu hasta hasta arkadaşımız için bir şarkı söyleyeceğiz.
He babam he.
Onun yanında
E taşlarını ye, tatını ye.
onun yanında bir şarkı söyleyeceğiz.
He. He babam he.
Saygınıza sunarız, arz ederiz. Ben programın yapımcısı ve spikeri Eren, elimde gitarımla bu arkadaşın yanı başında bir şeyler <laughs> söylemek istiyorum. İlginize sunulur. Ağlarsan ağlar ardında, göklerden ağıt yağar yağmurla. Ağlarsan ağlar ardında, göklerden ağıt yağar yağmurla. Gel çiçek kakan yanakları, nenneyle umut veren sıcaklığa, hiçbir şeyle yok ana sıcaklığa. Hareketli bir şarkıya geçiyoruz. Arkadaş neşelensin diye. Ah yanar döner ah acayipsin kız hep seninle, hep seninle. Ayna şıkıdam şıkıdam, ayna şıkıdam şıkıdam. Ah yanar döner ah acayipsin kız hep seninle, <laughs> seninle, hep seninle. Ah. Saygılar. Hasta arkadaş bir kez daha burada. Çok hasta, çok hasta, çok hasta.